Evet değerli dostlar. Öncelikle tabii ki selam ve saygı diyelim. Bugün sizlere Nusretiye Camisi'nden bir video yapıyorum. Yani dünyanın en büyük açık hava müzesi İstanbul'un böyle eşsiz bir parçası diyelim. İkinci Mahmut zamanında yapılmış. Yani gerçekten çok dikkat çekici bir yapı. Özellikle şu kubbenin yanındaki bakın şu şeyler var. Cam mekanlı. Buradan çok iyi görünüyor ama artık kameradan ne kadar bilemiyorum. Değerli dostlar, o kadar fazla detay var ki emin olun. Böyle oturup saatlerce izleseniz hani doymazsınız desem, bu minaredeki şerefeler o kadar işlemeli ki yani girintili çıkıntılı, nasıl yaptınız, nasıl tasarladınız, emin olun insan hayranlıktan başka bir şey hissetmiyor burada. Şöyle. Şimdi az önce bu caminin arka tarafındaydım. İnsanlar buradan geçerken şöyle bir camiyi görünce, belki ilk defa görenler hemen bir resim çekme isteği uyanıyor insanda. İşlemelere bakar mısınız? Yani biraz daha yakından ben göstereyim. Allah rahmet eylesin. Yapan ustalar mermerle oynamışlar yani, öyle söyleyeyim size. Yani oyuncak gibi oynamışlar. Onu almışlar. Yani bilmiyorum ya nasıl insan şey yapar yani, nasıl anlatılır onu bilemiyorum yani. Bakın burada her şey bir özen yani.
Burası Tophane. Şeye yakın, yani Karaköy'e yakın. Burası da sanırım minare girişi. Ve buradan da böyle minareyi görüyoruz. Yani sadece merdiven bile bir güzellik yani. Şimdi caminin girişine doğru geldim ben. Burada bir bilgi tabelası var. Bunu gene benim klasiğim oldu. Bunu bir çekeceğim. İkinci Mahmut Camii 1823'te 24 Şubat açılmış. Yok, başlamış o zaman. 1826'da da yani 3 yıl sonra açılışı yapılmış. Ya ben eksik fazla söylüyorsam artık yazıyı okuyun bence. Bakın caminin böyle bir sağdan soldan girişi var. Merdivenler. Hadi sağ taraftan çıkalım. İki merdiven de aynı. Zaten burası da bir yol böyle hemen. Evet, şuradan şöyle çıkıyoruz. Ha, şu merdiven, sadece merdiven bile eşsiz bir güzellik. Bakın burası boydan boya yekpare tek bir mermer. Ve bu şekilde işlenmiş yani. Şuraya bakar mısınız? Yani emin olun şöyle hemen bakıp geçiyoruz ama o kadar fazla detay var ki. Şimdi beraber bir içeri girelim.
Evet, karanlık ve aydınlık. Nusretiye Camisi. Ben az önce şöyle az bir girip gezdim. Hani biraz daha size güzel videolar yapmaya uğraşıyorum. Yani yok doğaçlamaydı, yok şuydu, yok buydu. İlk defa geziyormuş gibi dedim ama ilk videolarımda ki gerçekten de öyle yaptım yani. Ama böyle tabii önceden bir gezmek biraz daha mı iyi oluyor, ne oluyor bilmiyorum yani. Bakın burada böyle bir güzel minber var. Sanırım tek parça mermer diyeceğim ama altı öyle, üstü şöyle bir birleşim yeri var ama yine de yani detayları bilmiyorum nasıl anlatılır, nasıl şey yapar. En iyisi anlatmak değil göstermek yani. Ya ben gerçekten böyle ustalık eseri olan şeylere hayran oluyorum yani, emin olun. Sadece şu minbere oturup saatlerce izlerim yani, öyle söyleyeyim yani. Pencerelerin üstündeki işlemeler. Şu avizelerin bile çok ayrı bir güzelliği var. Burada böyle bir mihrap. Ve orta avize. Ve üst taraf. Şöyle az sola doğru gittiğim zaman avizenin hemen sol tarafından bu Osmanlı camilerinde olan hünkâr mahfili dediğimiz, genelde padişah hanımları veya padişahların namaz kıldıkları yerler. Güvenlik sebebiyle olabilir, başka sebepler de olabilir, bilemiyorum. Belki padişahlar orada mı kılıyordu? Onu da tam bilemiyorum yani. Belki padişah hanımları olabilir. Veya hani yurt dışından gelen konuklar olabilir, misafirler. Şöyle bir kubbeyi göstereyim size.
Burası da direkler kenarda, ortada herhangi bir direk yok. Direkler binaya gizlenmiş, öyle söyleyeyim. Dışarıdan da gördüğünüz o hani böyle kubbenin kenarlarında dekorlu yapılar vardı. Emin olun o kadar fazla özen var ki burada, o kadar fazla işçilik var ki. Yani bir de şöyle şeyler oluyor. Mesela bu camiyi geziyorsunuz. Ben hani burayla ilgili sonradan bir şeyler okuyorum. İşte altında şu var, yanında şu var, daha önce şu varmış. O kadar farklı özellikler çıkıyor ki. Bakın burada da böyle. Yani uzaktan böyle sadece boyayla yapılmış gibi ama bunlar mermerden fazlaca oyularak yapılmış. Yani çok yüksek detaylar var burada. Yani böyle kameradan belki buradan böyle hani bir çiçek deseniymiş gibi görünüyor. Hani kalemle çizilmiş gibi, ara ara bir şeymiş gibi belki görünüyor olabilir. Ama detaylı. Mesela bakın şuraya. Şunlar işte kenarlara işlenmiş gibi. Yaklaştığımız zaman, bakın iyice yaklaşıyorum ben. Buralar böyle bombeli işlenmiş ve çıkıntı şeklinde. Şöyle nasıl yapayım? Göstereyim şöyle. Şöyle yani sadece hani bir direk olsun diye yapmamışlar. Detaylar, detaylar, detaylar. Bu üst kat falan. Evet, dediğim gibi bir daha dışarıdan, şu arka taraftan bir daha gösterip orada videoyu bitirmek istiyorum ben. Şöyle baktığınız zaman Gerçekten o kadar fazla detay var ki nasıl söyleyeyim. Gelip gezmenizi, görmenizi tavsiye ederim. Yani bu detayları. Şöyle çıkıyoruz. Gerçekten adım başı bir tarihi eserin olduğu bir şehirden, aslında abartmıyorum yani, dünyanın en büyük açık hava müzesinden bahsediyoruz. İstanbul böyle bir yer. Bakın böyle şuradan minareyi bir daha göstereyim ben. Bu minaredeki balkon gibi şerefe denilen yerler öyle detaylı işlemelerle yapılmış ki yani insan hani nasıl yapılmış diye merak ediyor yani, öyle söyleyeyim. Neyse, bu merdivenden çıktık, diğerinden inelim. Aynı zaten de. Videonun başında bu taraftan başladık. Yani oraları gezdik. Şimdi buradan sola doğru gideceğim. Şöyle biraz uzaktan camiyi göstereceğim. Gerçekten dışarıdan görünüşü muhteşem. Burada tabii tramvay. Tam tramvayın bu Tophane istasyonunda indiğiniz zaman burada oluyorsunuz. Yani yeri basit. Zaten şu aradan karşıda bakın tam şurada Galata Kulesi görünüyor. Buranın ismi yani Tophane Camisi olarak da anılıyor. Yani öyle de biliniyor.
Bu karşısı da gördüğümüz Galata Port denilen işte bu gemilerin falan yanaştığı, turistlerin geldiği yer. Şu minarelerin şu alttaki bombeler bilmiyorum ne kadar anlaşılıyor videodan ama çok değişik. Evet, burası için de bu video yeterli diyelim. İnşallah sonraki videoda görüşürüz diyerek videomu sonlandırıyorum. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.